Hepimiz Narin'den gelecek güzel bir haberi bekliyoruz. Şimdi Profesör Doktor Halis Dokgöz bizlerle birlikte. Adli tıp uzmanı kendisi. Bir hoş geldiniz diyelim. Halis Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Oylum Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de teşekkür ediyoruz Ekol T V'de yayınımıza katıldığınız için. Halis Hocam, şimdi Narin olayını hep birlikte yakinen takip ediyoruz. Tabii süreç de devam ettiği için çok hassas bir e, durum. Özellikle RTÜK Başkanı Sayın Ebubekir Şahin'in konuyla ilgili hassasiyet ricası var. Emniyet takip ediyor. E, siz çok daha iyi bilirsiniz bu konulardaki spekülasyonların nasıl sonuçlar e, yaratacağını. Ama yine de ben sizden Narin olayını bir değerlendirmenizi uzman görüşünüzle rica edeceğim. Sizce nerelere bakılmalı? Nasıl bir e, süreç işlenmeli? Hani hep ilk aile çevresine bakılır, sonra halkalar e, genişletilir. E, sizin görüş açınızdan Narin olayı hangi aşamada?
Evet, maalesef dokuz günü geçti, süreç uzadı. Uzayan süreç bu tür olaylarda, özellikle kayıp çocuk meselesi olduğunda, gündeme geldiğinde merkezden perifere doğru bir analiz ve inceleme gerekiyor. Yani e, aileden başlayarak genişletmek gerekiyor çerçeveyi. Tabii ki burada aileyi tenzih ediyorum. Yani bu tür olgulardaki temel yaklaşım, kayıp çocuk meselesi varsa aileden başlayarak araştırma ve incelemeleri e, genişletmek gerekiyor ve tabii ki bir ekip tarafından, bu işte uzmanlaşmış bir ekip tarafından yapılması gerekiyor. Biz kayıp çocuk meselesinde özellikle e, ilk beş gün, ilk yirmi dört saat kritik bir değere sahip canlı bulmak açısından. E, her geçen saat ve gün e, canlı bulma olayını azaltıyor. Bunu da hani altını çizmek gerekiyor. E, hızlı hareket etmek gerekiyor. Biraz önce haberde vurguladığınız hani ısırık izleri, diş izleri, Narin'e ait çıkıp çıkmadığı meselesi. Ben burada da e, biraz geç kalındığını düşünüyorum. Çünkü e, ilk olay olduktan sonra e, olaya müdahale edilip inceleme yapılsaydı o ısırık izlerinin gerçekten kime ait olduğunu saptayabilirdik. Hani adli tıp açısından sürüntü örnekler alıp biyolojik materyaller saptayıp D N A analiziyle kime ait olduğunu söyleyebilirdik. Adli Tıp Kurumu nasıl hani ısırık izi ona aittir ya da değildir gibi bir açıklama yaptı. O raporu da görmek isterim açıkçası. Çünkü iki kez banyo yaptığı söyleniyor. Yani çünkü banyo yapılması, o bölgenin temizlenmesi ısırık izlerindeki biyolojik materyalleri yok eder ve kime ait olduğunu saptamak zorlaşır. Bu açıdan da bir değerlendirme gerekir. Ben bu tür olaylarda dar bir ekip tarafından inceleme yapılması gerektiğini düşünüyorum. Olay yeri inceleme çünkü çok önemli ve bu işte uzman kişiler, yani burada çalışan arkadaşlarımızı tenzih ediyorum. Yani onlar da hepsi uzman insanlar. Olay yeri incelemede Türkiye gerçekten çok iyi bir noktada.
Evet.
Fakat son zamanlarda gördüğümüz, son altıncı yedinci gün gördüğümüz binlerce insandan oluşan bir arama, e, sağlıklı bir arama olduğunu düşünmüyorum. Daha bir e, e, dar bir ekip tarafından değerlendirme yapmak gerekir. Çünkü orada yüzlerce ifade var, olay yeriyle ilgili fotoğraflar var, video kayıtları var, insanlardan alınan ifadeler var. Bunların iyi bir analiz ve sentezi gerekiyor. Onun için de dar bir ekip tarafından bu işlerin yapılması, kamuoyuna da kamuoyuna da paylaşılması gerektiğini düşünüyorum.
Daha faydalı.
Yoksa fısıltı gazetesi ve spekülasyonlar devreye giriyor. Örneğin e, Adli Tıp Kurumu'nun raporunu sağlıklı bir şekilde açıklaması gerekir ki biz onun üzerinden niye yorum yapalım? Gerçeklik neyse bilimsel gerçeklik, onu konuşmak e, kamuoyunu da rahatlatır. Sadece e, kayıp olan çocuğun bulunması kadar fısıltı gazetesine de izin vermemek gerekiyor. Onun için de kamusal, kurumsal yapıların bu konularla ilgili e, kamuoyuna doğru bilgileri de vermesi gerekiyor. Bir bilgi vermezse öyle de olabilir, böyle de olabilir gibi değerlendirme yapmak durumunda kalıyoruz.
E, peki hep derler ya e, hocam, e, katil muhakkak döner dolaşır ve e, o cinayeti işlediği yere gelir ya da kusursuz cinayet yoktur, e, muhakkak katil arkasında bir iz bırakır. Bunlar doğru ibareler mi?
Şöyle söyleyelim, hani reklam olmasın ama ben Kusursuz Cinayet diye bir kitap çıkardım e, yakında.
Evet.
Yani dört beş ay oluyor.
Reklam olsun hocam, hepimiz hepimiz e, okuyalım, e, aktarımlarınızı öğrenelim, okuduk.
Olsun. Evet. <laughs>
E, gayet böyle değişik değerlendirmeleri, çünkü hakim olmadığımız ve insanların biraz da çekindiği, yok saydığı e, bir kurum. Özellikle otopsiden e, yola çıkarak bunu söylüyorum. Onun için çok enteresan e, hem konunuz hem kitabınız. Onun için yapın lütfen e, kitabınızın e, reklamını.
Evet, yapalım o zaman. Burada e, özellikle vurgulamak istediğim şey, ben bir adli tıp uzmanı olarak adli tıp ve daha geniş kapsamda adli bilimler alanının, çünkü suç ve suçluyu bulma, olayın arka planını aydınlatmada adli tıp çok önemli bir rol oynuyor. E, adli tıp okur yazarlığı yapmaya çalıştım. Tarihsel süreçte geçmişten bugüne ve bugünden geleceğe bir perspektif çizmeye çalıştım.
Hı.
E, adli tıp, adli bilimler suçu, suçluyu nasıl saptıyor? Tarihsel süreçte nasıl bir gelişim izlenmiş ve bu farklı farklı olaylar, farklı farklı yaklaşımlar neler? Bunları irdelemeye çalıştım.
Hı.
Sorunuza gelecek olursak da Edmund Lockhart'ın bir sözü var. Bizim için çok önemlidir. Her temas iz bırakır diyor.
Hı hı.
Biz bu izin peşinde gidiyoruz aslında ve o nedenle suçlular her zaman bir adım öndedir bizden. Biz çünkü o suçun arkasından gidiyoruz.
Hı.
Tabii ki önleme, korunma çeşitli yöntemler var. Suçtan korunma yöntemleri var. Fakat bir suç oluşmuşsa bu suçu da ortaya koymak, kanıtlamak gerekiyor. İşte adli tıp bunu yapıyor.
Peki hocam, e, hocam e, çözümlenemeyen cinayetlerde yani muhakkak bir temas oluyor, cinayet işlemek için temas etmek gerekiyor. Gerçi uzaktan da o temas olabilir ama balistik raporları vesaire bunlar da size e, destek veren e, noktalar. Yine temas söz konusu onun için.
E, aydınlanamayan e, cinayetlerde nasıl bir e, durum söz konusu oluyor ki bu temaslar siliniyor mu, e, göz ardı mı ediliyor, olayın üzerinden zaman mı geçiyor, e, olay e, yeri mi e, temizleniyor katil tarafından, ne oluyor da aydınlatılamıyor?
Genellikle bir olay varsa, bir suç varsa bunu aydınlatmak, e, hele de bugünkü yaşadığımız çağda, yaşadığımız dönemde teknolojik gelişmeler çünkü e, çok hızlı değişiyor, gelişiyor.
Hı hı hı.
Bilmediğimiz yeni yeni gelişmeler oluyor. E, saptamamız kolay. Fakat bazı durumlarda çalışanların e, savsaklaması diyelim ya da olayı örtbas etmeye çalışması ya da disiplinler arası çalışmanın, mesela Türkiye'deki en büyük problemin ben bu olduğunu düşünüyorum. Disiplinler arası çalışmaların, çünkü sadece adli tıp uzmanı yetmez. Olay yeri inceleme gerekiyor, adli genetik inceleme gerekiyor, toksikoloji gerekiyor. Yani disiplinler arası psikoloji çok önemli, psikiyatri çok önemli.
Tabii.
Multidisipliner bir çalışma alanı var ve bu çalışma alanını sizin entegre etmeniz gerekiyor. <clears throat> Birincisi bu. İkincisi de eğer bir cinayet uluslararası e, suç örgütleri, mafyavari yapılanmalar, e, hatta bazen devletlerin olayın içine girdiği durumlarla da karşılaşıyoruz.
Hı. Hı.
Böyle bir tablo varsa burada işte e, cinayeti aydınlatmak zor olabiliyor.
Hı hı.
Yoksa onun dışındaki tekil olaylar e, mutlaka aydınlatılıyor. Aydınlatmasının önünde engel yok. Eğer aydınlatılamıyorsa bu bizim eksikliğimizden kaynaklanıyor.
Anlıyorum.
Bunu vurgulayabiliriz.
E, peki hocam şimdi e, tabii çok e, dediğim gibi az önce hakim olmadığımız ve aa gerçekten hiç aklımıza gelmemişti dediğimiz bazı olaylar var. Siz de onları kitabınızda yazmışsınız. Mesela adli olayları aydınlatan dedektif sinek ve böcekler. Ceset, bir ceset olduğunda e, ortamda oraya ilk kim gider? Sinekler ve böcekler ve bu da tabii adli tıp için önemli bir nokta arz ediyormuş.
Evet.
Ben doğrusu bunu sizinle öğrendim. Hiç aklıma sinekler ve böceklerin e, bu aşamada destek olabileceğini adli tıbba hayal etmemiştim. Nasıl olduğunu aktarabilir misiniz bize?
Güzel bir konu aslında dedektif sinek ve böcekler. Ee, bahsettiğiniz gibi normalde kırsal bir alanda bir ölüm gerçekleşmişse, bir adli olay gerçekleşmişse jandarma gider o bölgede inceleme yapar.
Hı hı.
Kentsel bir bölgede ise işte polis gider inceleme yapar vesaire. Fakat olay yerine ilk ne polis ne jandarma gider, böcek ve sinekler gider çünkü onlar zaten oradalar.
Evet.
Ve e, gittikten sonra da cesette aslında kişi öldükten sonra bir çözülme süreci başlıyor. Hani iskeletleşmeye kadar giden bir değişim başlıyor. İşte bu sinek ve böcekler de buna yardımcı olan yapılar.
Hı hı.
Biz sinek ve böcekleri incelerken buna adli ekolo-, adli entomoloji diyoruz. Yani böcek ve sineklerin e, Entomoloji haritaları dediğimiz hangi bölgede yaşar, hangi evrimsel siklusları nasıldır, bunları inceleriz biz. Adli entomoloji bunu yapar. O nedenle hangi sinek, hangi böcek, hangi bölgede yaşar, evrimsel siklusları nasıldır önemlidir. Biz ceset üzerinde bir larva, pupa ya da e, yumurta bulursak onu inceler ve o sinek ve böceğin evrimsel siklusunu bildiğimiz için kişinin ne zaman öldüğünü de söyleriz.
Hı.
Hatta o böcekler üzerinde, yumurtalar üzerinde e, analizler yapar, toksikolojik analizler yapar. Neden öldüğünü de söyleyebilir, söyleyebiliriz.
Hı hı.
Zehirlenme sonucu öldüğünü söyleyebiliriz örneğin.
Hı hı.
Bu kadar önemli. E, bu dedektif sinek ve böceklerle ilgili özellikle e, mutlaka izlemişsinizdir. Kuzuların Sessizliği filmi kült bir filmdir.
Evet, doğru, doğru tabii. E, kelebek, hatta e, şeyde bile e, Anthony Hopkins'in, e, yo, Jodie Foster'ın ağzında kelebek vardır afişinde bile, çok haklısınız.
Kelebek.
Peki hocam, e, şimdi olay yeri inceleme e, bir ceset e, söz konusu olduğunda oraya gidiyor ve adli tıbbın incelemesi için e, toplama yapıyor. D N A ya da e, adli tıbbın e, işine yarayabilecek e, bir takım şeyler toplamaya çalışıyor. Adli tıp olay yeri incelemeden ne kendisine aktarmasını ister?
Şimdi aslında güzel bir noktaya değindik. Normalde olay yeri inceleme ekibinin bir parçasıdır adli tıp uzmanı. Olay yerine gider, orada eğer ölüm gerçekleşmişse, bir ceset varsa oraya bir adli tıp uzmanı bizim ceza muhakemesi kanununa göre olay yerine gider ve inceleme yapar. Fakat dediğim gibi bu sistemler arası entegrasyon problemi var. Olay yeri inceleme kendi işini yapar, adli tıp uzmanı sadece cesedi inceler, sonra otopsi için otopsi merkezine alınır. Mekanizma böyle işliyor. Bence o olay yeri inceleme ekibiyle adli tıp uzmanı entegre olmalı.
Çok doğru.
Yani çünkü bazen bizim gördüğümüz bir şeyi olay yeri inceleme görmez. Bazen olay yeri inceleme ekibinin gördüğü şeyi biz göremeyebiliriz. Hani
Hocam, adli tıp uzmanı olay yeri incelemeye dahil değil, değil mi? Olay yeri, yeri inceleme ayrı bir birim.
değil, evet.
Topluyor oradaki e, olası e, malzemeyi ve e, delilleri e, adli tıbba gönder.
Evet. Delilleri.
Acaba şöyle daha mı doğru olur? Olay yeri incelemeye muhakkak bir adli tıp uzmanının da dahil edilmesi ve bu incelemeye, olay yeri incelemeye katılması e, belki söz konusu olmalı mı? Mevzuata dahil edilmeli mi?
Zaten zaten gidiliyor. Yani bir ölüm olayı gerçekleşmişse adli tıp uzmanı olay yerine gidiyor.
Hı.
Eğer adli tıp uzmanı yoksa bir pratisyen hekim, herhangi bir hekim gidip bu incelemeye parçası oluyor.
Hı hı.
Bence burada bir algoritma oluşturmamız gerekiyor ve bu algoritma çerçevesinde görev tanımları yapılarak birlikte çalışmamız gerekiyor.
Anlıyorum.
Çalışıyoruz fakat herkes kendi rolünü oynuyor. Ekibin bir parçası olmak gerekiyor. Yani o olayın çözüm noktası, çözümü için olay yerinden başlayıp e, soruşturma ve e, hukuksal süreç sonuna kadar o ekibin bir parçası olmamız gerekiyor ki olayı çözelim.
Hı hı.
Çünkü bazen bir olay oluyor, e, on yıl sonra, on beş yıl sonra bizim yaptığımız otopsiyle ilgili ya da yaptığımız inceleme ile ilgili bizden tekrar fikir alınabiliyor. O arada siz tabii olayı unutuyorsunuz. Oysa o sürecin parçası olmamız gerekiyor.
Tabii.
Hatta hatırlarsınız, o zaman siz Habertürk'teydiniz.
Tabii.
E, bu Çağla Tuğaltay cinayetiyle ilgili sizle bir geniş bir program yapmıştık yine.
Evet, evet.
yirmi yıl zaman aşımını durdurmaya çalışmıştık ve başarmıştık da.
Evet.
Yani yirmi yıl zaman aşımında durmuştu çünkü ek belgeler çıkmıştı.
Evet. Evet hocam.
O nedenle ekibin bir parçası olup disiplinli çalışmamız gerekiyor. Yani multidisiplinleri, farklı disiplinleri entegre etmemiz gerekiyor.
E, çünkü zaman e, içerisinde hem sistemler hem teknoloji hem e, farklı farklı e, başlıklar giriyor ve belki de yirmi sene önce, hatta geçen sene çözülemeyen e, cinayet vakaları bu sene çözülebilir hale geliyor. Peki bu e, veriler nerede tutuluyor? Mesela Çağla'dan bahsettiniz. Çağla Tuğaltay'la ilgili yaptığımız yayın ne kadar etkili bir yayındı e, hocam, ne kadar özel bir yayındı. Epey de zaman geçti ama yirmi sene önceki e, veriler nerede tutuluyor ve e, mesela üzerinde çalışılan veriler e, atılmıyor mu? Tekrar belki yine üzerinde çalışılabilir diye yine o e, Çağla Tuğaltay özelinde soruyorum. Onun e, verilerinin tutulduğu dolapta mı ya da yerde mi tutuluyor?
Tabii ki bu verilerin saklanması ve e, kullanımıyla ilgili yasal düzenlemeler var. Özellikle ben e, ölümle sonuçlanan, cinsel istismar barındıran, insan onuruna aykırı davranışlarla gerçekleşen eylemlerde e, sürenin daha geniş tutulması gerektiğini düşünüyorum. Yani duruma göre beş yıl, on yıl gibi süreçlerle saklanma durumu söz konusu.
Hı. Hı hı.
Ancak bu süreçlerin arşivleme mekanizmasının daha uzun soluklu olması gerektiğini düşünüyorum.
Hı.
Çünkü e, teknolojik ve bilimsel gelişmeler ya da bir fotoğrafta görmediğiniz bir ayrıntı yıllar sonra e, çok önemli noktaya gelebiliyor. İşte Çağla Tuğaltay cinayetinde boynundaki kesideki e, çizik diyelim, e, çizik tarzındaki yaranın, yaranın oluşum yönünü gösterdiğine yönelik bir yaklaşım sergilemiştik o programda ve katilin solak olabileceğini söyledik, vurguladık.
Hı.
Bu yeni bir bulguydu o zaman için.
Evet.
Bu biraz süreci uzattı. Örneğin zaman aşımını ortadan kaldırdı. Katil hala bulunamadı ama bu önemli bir şey. Yani soruşturma devam ediyor, üzerine yayınlar devam ediyor vesaire.
Hı hı.
O nedenle e, biz bu tür insanlık onuruyla bağdaşmayan, cinayetle sonuçlanan olguların e, dosyalarını daha uzun erimli saklamalıyız.
Evet.
Değerlendirmeye sunmalıyız ve araştırmalar yapmalıyız.
E, peki hocam şimdi e, Tırnak aralarından mesela e, bazı veriler elde edilmeye çalışılıyor. Hani bir e, boğuşma olduysa bir e, tırnaklama e, ile e, belki tırnak aralarında D N A kalıntısı kalmış olabilir diye. Saçtan e, bir e, analiz yapılmaya çalışılıyor. Başka neler ister adli tıp? Saç, işte belki tükürük mü? E, hangi verileri istersiniz çalışma yapabilmek için?
Bizim için bir olay varsa olay yeri inceleme çok önemli ve bu inceleme sırasında delillendirmek çok önemli. Çeşitli dalga boylarında ışıklar vererek biz insanlara ait biyolojik kalıntıları, bahsettiğiniz saç, kıl, tükürük, sperm olabilir, e, değişik materyalleri ortamda görünür hale getiriyoruz. Çıplak gözle görünmeyen e, biyolojik materyallerin görünür olmasını sağlıyoruz. Bu görünür olan yerlerden de örnekler alıp incelemeler yapıyoruz. İşte D N A incelemeleri. Çok güzel bahsettiniz. Özellikle cinsel saldırı olgularında, cinsel istismar vakalarında tırnak altında biz biyolojik materyal buluruz. Çünkü savunma ya da bir mücadele sırasında saldırgana ait biyolojik materyaller cilt, e, tırnak altında saplay- saptayabiliyoruz. Ne yapıyoruz? Tırnakları kesip altında biyolojik materyal arıyoruz.
Hı hı.
Ve biyolojik materyalde üzerinde de D N A incelemeleri yapıyoruz.
Hı hı.
İlgili kişilerle karşılaştırma yapıp bu karşılaştırma sonrası da e, kimin bu eylemi yaptığı ortaya çıkıyor.
Hı.
Burada da tabii ki D N A incelemeleri çok önemli. Adli genetik devreye giriyor. Yani adli bilimlerin bir diğer alanı. Hani örnekleri biz alıyoruz ama incelemeleri adli genetikçiler yapıyor. Bu alanda da Türkiye fena değil aslında. Gayet laboratuvarlarıyla, araştırmalarıyla iyi. Biraz önce bahsettiğim gibi disiplinler arası çalışmayı daha böyle hızlandırmamız, daha güzel organize etmemiz gerekiyor. Bunu başardığımız zaman elde ettiğimiz sonuçlar çok daha iyi olacak. D N A incelemeleri sanki şey gibi de gözüküyor yalnız. Hani ee, D N A var yok meselesi değil mesele. Yani mesele tüm boyutlarıyla olayı irdeleme meselesi. Bunun da altını çizmek gerekir. D N A incelemeleri sadece insanlarda değil, hayvanlarda da yapıyoruz. E, polenlerde de yapıyoruz.
Hı.
Hani e, biraz önce adli entomolojiden bahsettik. Bir de adli ekoloji dediğimiz bir alan var.
Hı hı.
Ekosistemin adli boyutunu da inceliyoruz biz.
Hı hı. Hocam, ha buyurun.
Örneğin, pardon, buyurun buyurun.
Buyurun, buyurun. Ee, <laughs> ben buyurayım.
Örneğin, örneğin bu örneği vereyim çünkü e, tamam.
<laughs> Ben buyurayım, sonra siz buyurun hocam. Ee, hocam e, Fethi Kabir'den bahsetmek istiyorum biraz.
E,
E, şimdi tabii ki e, hani e, bazen mahkeme e, karar verebiliyor. E, Aile mesela doğal yollardan ölmediğini mahkemeye taşıyor ve mahkeme Fethi Kabir'le tekrar incelenmesini, yani e, cesedin mezardan çıkarılmasına ve tekrar D N A analizlerine bakılmasına e, karar verebiliyor. O zaman yine Fethi Kabir'le birlikte size yeni e, izler gelmiş oluyor. Fakat e, D N A izleri, D N A e, noktaları, sizin e, araştırabileceğiniz noktalar gömülmeyle birlikte e, hani cesedin toprağa karışmasıyla birlikte azalmıyor mu, yok olmuyor mu? Bir tek diş mi belki sizin için iz bırakan bir e, organ olarak kalıyor? Bilmiyorum ki, yani hiç bilmediğimiz bir nokta olduğu için lütfen sorularımı siz anlamlandırın ve e, bize geri dönüş yapın.
D N A incelemeleri için tabii ki sadece D N A incelemesi değil, e, fethi kabir dediğimiz olay kişi öldükten sonra gömülüyor. Gömüldükten sonra bir takım e, şikayetler, iddialar vesaire ortaya çıkabiliyor. Onun üzerine ceset mezardan çıkartılıp inceleme yapılıyor.
Evet.
Şunu da vurgulayalım. Bu inceleme ve değerlendirme için ailelerin onayına, rızasına gerek yok. Adli olaylarda otopsi yapılacaksa yapılır ve bunun için kimseden rıza alınmaz.
Tabii.
Sadece ölüm sebebi saptanamayan tıbbi vakalar, hastanede yatar kişi ölür, ölüm nedeni anlaşılamaz. Burada yakınlarına başvurup bir otopsi yapıp neden öldüğünü anlamamıza izin veriyor musunuz denir. İzin verirse yapılır. Ama onun dışında mutlaka otopsi yapılır.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada bunun altını çizmek gerekir. E, Fethi Kabir'de ise özellikle yumuşak dokular, organlar çoğu kaybolduğu için elimizde kala kala bazı kemikler var, dişler var, belki saç var. Buralardan biyolojik materyaller saptayarak D N A incelemeleri yapıyoruz. Örneğin e, Balıkesir'de kaybolan profesörün kemikleri vardı. İşte o kemikler ona ait mi değil mi?
Evet.
D N A incelemeleriyle saptanıyor.
Korhan Berzeg.
Evet, D N A incelemeleriyle saptanıyor. Ya da e, toplu ölümler, işte uçak düşmeleri, ne bileyim yangınlar, orada bulunan materyaller üzerinde biz D N A incelemeleri yaparak e, kişilerin kim olduğunu kimliklendirmeye çalışıyoruz. Sadece kimliklendirme değil, kemikler üzerindeki lezyonlar, travmatik değişimlerden yola çıkarak da ölüm sebebini anlamaya çalışıyoruz. Toksikolojik incelemeler yaparak bir zehirlenme var mı yok mu bunu anlamaya çalışıyoruz. <clears throat> Yine bunun yanında son dönemde nükleer maddeler devreye girdi.
Hmm.
Kişi, siz örneğin otopsi yapıyorsunuz, inceliyorsunuz tüm dokularını, organlarını, toksikolojik inceleme yapıyorsunuz, hiçbir şey bulamıyorsunuz.
Hı hı.
O zaman nükleer maddelere de bakmak gerekiyor. Polonyum üç yüz altmış örneğin. Bunu incelemezseniz kişinin ölüm sebebini saptayamıyorsunuz. Bunlar da daha çok uluslararası e, cinayetlerde görüyoruz bunu. İşte bir Rus ajanı e, İsveç'te öldürüldü, polonyum üç yüz altmış çıktı.
Hı. Evet.
İşte Yaser Arafat polonyum üç yüz altmışla mı öldürüldü? Hala kuşku devam ediyor. Yani siz yeni teknolojik gelişimler yanında yeni kimyasallar, yeni nükleer maddeler, bunlara karşı da hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Evet, evet. Hı hı.
Otopsi ortamından hava alınması söz konusu artık. Yani bir ceset bulduğunuz zaman sadece olay yerindeki delilleri değil, olayın üzerindeki delilleri de araştırmamız gerekiyor. Yani sürekli bir teknoloji
Havayı nasıl alıyorsunuz hocam? Hava nasıl? E...
şu anda almıyoruz ama alacağız. Yani alan uluslararası yabancı ülkelerde alan ülkeler var.
Hmm.
Gerçekten gerekiyor bu. Yani bizim kendimizi yenilememiz, güncellememiz gerekiyor.
Enteresan.
Aynen bilgisayar, cep telefonları gibi update etmemiz gerekiyor.
Tabii.
Bunun da altını çizmek gerekir.
Hocam şimdi mesela düşen vakalara ya da atılma suretiyle ya da yanlışlıkla düşen vakalara baktığımızda çok büyük bir bölümünün kadın olduğunu görüyoruz. Mesela adli tıbba böyle bir vaka geliyor. Siz nasıl düşüş şekli vesaire bunlar mı sizin için önemlidir? D N A analizlerinin haricinde.
Şimdi şöyle, yüksekten düşme, düşürülme diyorum ben. Yüksekten düşme, düşürülme vakaları. Hani intihar mı, cinayet mi, kaza mı? Çünkü insanlar yüksekten kazayla da düşebilir, intihar edebilir ya da birileri itebilir.
Tabii. Hı hı.
Ee, tabii ki buradaki süreç olay yeri incelemeyle başlıyor yine.
Hı.
Olay yeri inceleme varsa özellikle son dönemlerde artık kameraların olmadığı sokak, cadde kalmadı.
Tabii.
Mutlaka onların incelemesi yapılıyor. Ee, ne kadar sürdü, nasıl, pozisyonu nasıl, e, kaç, ne kadar metrelik mesafeden düşüş gerçekleşmiş, düştükten sonraki pozisyonu, kişideki kırıkların niteliği, çünkü kırıklar da biz, bize kişinin hangi pozisyonda nasıl düş-, düştüğünü gösterir.
Hı hı.
Üzerindeki yumuşak dokudaki lezyonlar, ekimoz dediğimiz lezyon var mı yok mu örneğin, işte doku içi kanamalar vesaire.
Hı hı.
Bunları komple değerlendiriyoruz. Sonra tanık ifadeleri, sanık ifadeleri, olay yeri incelemedeki bulgular, hepsini birlikte değerlendirip bunun yüksekten düşme ama hani canlı mı öldü kişi yoksa öldürülüp mü atıldı gibi pek çok ayrıntı var ve bu ayrıntılarla değerlendirmek gerekiyor.
Hı hı. Mesela hocam bir kişinin canlı veya öldürülerek atıldığının arasındaki farkı nasıl anlayabiliyorsunuz öldükten sonra?
Maalesef işte bahsettiğim, biraz önce bahsettiğim özellikleri analiz ederek diyelim.
Hı.
Çok da fazla ayrıntıya girmeyelim. Çünkü ayrıntıya girdiğimiz zaman sanki bir, biraz da yöntem öğretiyormuş gibi oluyor. Ee, o noktada da bir sıkıntı yaşıyoruz açıkçası.
Anladım.
Burada tabii ki özellikle kadına yönelik şiddette son dönemlerde kadınlar nedense yüksekten düşerek intihar etmeyi ya da kaza sonucu ölmeyi seçti gibi bir yaklaşım var.
Anladım hocam, evet. Hı hı.
Bunları biz saptayabiliyoruz. Örneğin hani yine ifade edelim. İşte Mersin Üniversitesi'nden bir arkadaş Hakan Hoca ile beraber bizim e, Şule Çet davasındaki raporumuz var. Yüksekten düşerek mi öldü yoksa bir cinayete mi kurban gitti gibi bir değerlendirmede ki davanın seyrini değiştiren bir rapor olmuştur o rapor.
Hı. Tahmin ediyorum tabii.
Evet, bu nedenle e, bu tür olgularda her her türlü doneyi birlikte değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü yüksekten düşmeler, e, her yüksekten düşme intihar ya da kaza değildir.
Tabii. Tabii ki. Hocam tahmin ediyorum ki son yirmi saniyemiz ama özellikle En zorlanılan konu adli tıpta e, çocuklar. Çünkü otopsiler de söz konusu. Onu başka bir programa sizi yine davet ettiğimizde e, konuşmak isteriz ama e, çocukların özellikle istismarı, e, şiddete maruz kalması, tahmin ediyorum ki adli tıbbın en zor e, tarafı bu. Öyle değil mi?
Çocuklar çünkü en korumasız, en savunmasız canlılar ve e, güven duyuyorlar.
Evet.
Ve çocukları istismar eden, çocukları özellikle en ağır formu da hani cinayetler ve e, cinsel istismardır çocuğa yönelik. E, çocuk güven duyuyor karşısındaki kişiye. Bunlar da yakınındaki kişiler. Çocuk istismarlarında ben şunun altını çizmek isterim. E, yabancılar değil. Yüzde seksen beş oran veriyorum. Yüzde seksen beş çocuğun tanıdığı, bildiği, güvendiği kişiler. Bu eylemleri yapan kişiler maalesef.
Tabii onunla gidiyor çünkü. Ah, ah.
Onunla gidiyor.
Onun için çocuklarımızı koruyalım, kollayalım, gözümüzün önünden ayırmayalım. Aman nasılsa büyüdüler, kendi başının çaresine bakar demeyelim, kapının önüne koymayalım. Çünkü baksanıza yüzde seksen beş oranında yakın aile çevresi diyorsunuz, çok büyük bir oran. Hocam çok teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğunuz için. E, Adli tıp uzmanı Profesör Doktor Halis Dokgöz. E, bir diğer e, buluşmamızda da sizinle otopsiden bahsedelim. O da çünkü bambaşka bir e, konu. Tekrar çok teşekkür ediyoruz hocam. Kolaylıklar diliyorum size.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.